Dayıoğlu. Neyi elimize alsak kuruttuk sanki lan.
Anlamıyorum ki arkadaş. Niye böyle oluyor ya? Neyi nerede yanlış yapıyoruz biz Gürkan?
Ya S S K'lı bir işe girip çalışsa mıydık lan? Hem emekliliğimiz de olurdu. Ya biz bir gelecek kuramayacak mıyız ya?
Kuracağız teyzeoğlu. Kuracağız. Beraber eğlenemeyen insanlar beraber bir gelecek kuramaz demiş rahmetli Gökhan Semiz.
Allah rahmet eylesin. Gökhan Semiz kim ya?
Gökhan Semiz şey ya, bizim ortaokuldaki matematik öğretmeni.
He.
Senin ben sıfatını sikeyim la. Hakikat bilmeyen değil mi? Ya dünyaya malı geldiğin sığır gideceksin ya la. Ya sen sanatçı müzisyen insansın oğlum. Senin insan olarak duyarlılığın bu yani? Seni hayvandan ayıran özelliğin bu yani. Sen nasıl bilmezsin ya? Üç kişiydiler la bunlar. Komik komik şarkılar yapıyorlardı ya.
Komedi dans üçlüsü.
La yok oğlum ya. Uzun saçlı bir tane oğlan vardı ya. Hani burasında böyle Adem helvası var.
Çelik. İzel Çelik Ercan.
Yarak var Gürkan, yer misin?
Ya küfür etme.
Hayranıyım oğlum ben onların. O yüzden söylüyorum. Hatırlamıyorum, ortaokulda dinliyorduk onları. Ben ona benzeyeyim diye saçlarımı uzatacaktım.
Niye uzatmadın?
Yakışmıyor. Benim kafa büyük.
Ya teyzeoğlu ben sana bir şey soracağım ya. Araya böyle bir şeyler oldu, laf maf girdi de. Ferhat Güzel hakikaten yirmi bin lira alıyor mu lan?
Alıyor.
Alıyor.
Alıyor amına koyayım.
Salih kız gibi adamsın ya. Şşş. Niye ağlıyorsun oğlum? Salih. Oğlum camide abdest aldık geldik rakı sofrasına oturduk diye mi ağlıyorsun lan? Eğer o yüzden ağlıyorsan hiç sorun etme. Ben yolda gelirken bozdurdum abdesti. Tutamadım.
Bozdurdum ne la? Akbil mi bu?
Ulan akbil dedin de aklıma geldi ha. Mafya benim akbili aldı. Ben şimdi her seferinde tam akbil basacağım.
Ya Gürkan ben diyorum Çanakkale Boğazı, sen diyorsun yandı götümün ağzı oğlum ya. O Bulgar gitmediyse var ya, mafya denen herifler bizim götümüzden boşak bir sesi çıkartır. Öttürürler vallahi.